Mobil göç noktasını daha önce duydunuz. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üçte şehirlerin sultanı İstanbul'da başlamış olduğumuz bir inovatif fikir. Mobil göç noktası. İçinde parmak izi yani biyometrik veriler ve göç net sistemi. Bir tercüman, bir göç uzmanının olduğu bu araç ne işe yarıyor? Bu, bu araç öyle büyük bir iş yaptı ki değerli arkadaşlar. on altı milyon İstanbul, dünyanın on beşinci büyük nüfusuna sahip bir metropol, yüz otuz bir ülkeden daha büyük ve geçen yıl İstanbul'umuza on yedi buçuk milyon turist geldi. Biz on yedi buçuk milyon turisti rahatsız etmeden, yasal kalışı olan ikamet izinli, koruma altında olan, yasal kalışı olan yabancıları tedirgin etmeden öyle bir şey yapmamız lazım ki benim vatandaşım diyor ki düzensiz göçmen istemiyorum. Onu almam lazım. Bunu alırken bir komplikasyonla karşılaşmadan biz bu fikri ortaya attık. Pilot bölge olarak önce pilot şehir olarak İstanbul'da denedik. Mükemmel sonuç aldık. Bakın yedi yüz kırk altı bin sorgulanan kişi. Yani Taksim'de geliyor, şok uygulama duruyor. dört saat boyunca polis baktığı zaman kimliğinizi görebilir miyim? Eğer yanında kimlik yok ise diyor ki şu görünen araca sizi bir dakika misafir edebilir miyiz? Evet diyor. O aracın içerisinde parmak izi, göçnet, düzenli yani yasal kalış olan bir yabancı olduğunu gördüğümüz zaman anlayış için teşekkür ediyoruz. Değilse kendisini biz geri gönderme merkezine götürüyoruz ki kendi ülkesine geri gönderebilelim. Netice ne olmuş? Bakın yedi yüz kırk altı bin sorgulanan kişiden seksen bir bin yüz doksan sekizi geri gönderme merkezlerine gönderdiğimiz düzensiz göçmen olmuş. Bir soru. Bunu nerelerde yapıyorsunuz? Nerelerde bu uygulamalar yapılıyor? Umuma açık olan yerlerde. Tamamen umuma açık olan yerlerde kimlik kontrolü yapıyoruz.